Merhabalar. Antalya için bir açıklama yapalım arkadaşlar. Ee, Antalya'da arka arkaya depremler olmaya devam ediyor. Şimdi dört onda üç ve beş onda ikilik deprem bize neyi anlatıyor ve nerede oldu? Bir buna bakalım. Sonra bir de Kuşadası tarafına bir ufaktan bir değinmek istiyorum. Ee, çünkü burası Antalya'ya özel olacak. Kıymetli arkadaşlarım, şöyle kalemle takip ederseniz burası Aksu Bindirmesi dediğimiz yaklaşık Moho derinliği burada otuz beş kırk kilometre olsa da Afrika kıtasının, yani Afrika plakasının Anadolu'nun altına girdiği, girmeye çalıştığı bir ayrım noktası. Bakın şu çok karışık olan formasyon var ya, şurası, şurası Aksu Bindirmesi. Bugünkü olan deprem tam şurada oldu mesela. Şu sarıyı da şey yapamıyoruz, biraz büyüteyim olmazsa. Şöyle görüyor musunuz? Tam şurada oldu. Gece sabaha karşı üç otuz birde olan deprem dört onda üçlük deprem farklı bir kırığın üzerinde daha ayrı bir formasyonda olmuştu. Yani bu depremle şuradaki depremin arasında herhangi bir bağıntı, bir bağlantı yok. Yani kırıklar arasında bağlantı yok. E tabii ki buradaki deprem demek ki buraya bir e, tetikleme yaptı. Burada bir çalışma oldu. Bu bundan sonra ne olur diye soracak olursanız şu beş onda ikilik depremin olduğu yeri Mayıs ayında çok böyle detaylı anlatmıştım. E, o zamanki tweetlere veya işte gönderilere bakarsanız e, altı buçukluk bir depremin, özellikle karasal bir depremin sürpriz olmayacağından bahsettim. Derin depremler arkadaşlar ortalama yüz kilometre bir derinlikte, yani kıtaların birbirinin altına üstüne girdiği çıktığı, birbirini iteleyip kakaladığı yerde oldu. Şuradan daha iyi anlayacaksınız mesela bu on dört kilometre bir fark var. Arada Aksu bindirmesinin olduğu yer şurası, şu çizgiyi göreceksiniz, yani görün. E, deprem burada farklı tali bir kırık üzerinde, şu kısımda değil, yaklaşık beş kilometre altı kilometre bir açıklık var burada. Bu açıklığın üzerinde değil. Tetikleyebilir mi? Evet, burada bir deprem olursa, yani burada işte beşlik beş onda ikilik bir deprem, burada büyük bir depremi e, tetikleyebilir miydi? Evet, tetikleyebilir arkadaşlar. E, o yüzden buradaki sismisiteyi, şu kısımdaki sismisiteyi çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Az önce söylediğim gibi bunlar karasal, yani bizim e, korktuğumuz depremlerdir. Yalnız bindirme fayları, bindirme zonları üzerinde olduğu için ki büyük ihtimalle bu da Aksu bindirmesi üzerinde çok derinde bir yerde kilitli olan yerin boşalmasıyla, bakın şunlar derin depremler, şunlar ise daha koyu renkli e, mora yakın depremler, daha sığ, bize yani yeryüzüne daha yakın olan depremler bunlar. Yeşilleri görüyorsunuz. Şu yeşiller ise çok derinde olan depremler. Bunlar genelde zaten tektonik, e, çok derinde ve e, dalma batma, işte iteleme e, zonlarında gerçekleşen depremlerdir. Yani bizim faylarımızla alakadar bir şey değil aslında bu. Bugünkü olan beş ondaki depremde Antalya'nın herhangi bir karasal fayıyla olan e, bir ilgisi yok. Yalnız bugün olan şu, şuradaki deprem, bakın sekiz buçuk kilometrede dört onda üç. Bu bizim kendi böyle has bir has öz fayımız. Hatta bu faya da bir bakalım mı?
Şöyle bakalım. Tam şurada büyük ihtimalle bir ayrı bir kesik var. Yani kuzey-güney kesik derken bir kesit diyeyim daha doğrusu. Kuzey-güney uzanımlı ve şurada eğer burası komple fay olarak görecek olursak ki zannetmiyorum, sıkıntılı bir yer gibi görünüyor. Ortalama altı büyüklüğünde bir deprem üretecek yerde dört onda üçlük bir deprem gerçekleşmiş diyebiliriz. Şunu kapatırsam şöyle bir size farklı şekilde gösterebilirim diyeceğim. Evet, evet gördük bakın. Tam çizdiğim yer. Burayı da ben spontane şu anda açtım ve e, söylediğimiz yerde çıkmış oldu. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Tam burada bir deprem gerçekleşti. E tabii ki bu deprem demek ki bu geometrik özelliğe baktığımızda dört onda üç aynı kırık üzerinde çalışırsa yine altı büyüklüğüne kadar deprem üretebilecek bir kırık. Yani bu fay. Kırık dediğimiz şey faydır. Şu P dalgası ve S dalgasının gelişine bakın. Antalya istasyonunda bu şekilde e, yaklaşık üç saniye dört saniye bir şey olmuş. Çünkü aşağıda çok derinde olduğu için yıkıcılığı da az olur. S ve yüzey dalgaları biraz daha fazla geniş alanda hissedilir. Farklı istasyona geldiğimizde bakın o istasyon, burası Antalya'nın kendi istasyonu, burası da Kayseri istasyonu. Şimdi Kayseriler <laughs> lütfen hoplamasın. Kayseri'deki hissedilişi de bu şekilde P ve S yüzey dalgaları şeklinde gelmiş. Çok büyük şekilde hissedilmeden yüzey dalgası şeklinde bize kendini belli etmiş. Arkadaşlar şimdi şuraya bir tekrardan bakalım. Derin depremlerin oluş mekanizmalarına çok farklı yerlerde, görüyor musunuz? Çok farklı yerlerde farklı depremler oluyor. Yani yüz on kilometrede, yüz kilometrede, doksan kilometrede bir kilitlenmenin olduğunu gösteren şu yeşiller. Bir de farklı bir istasyonumuza bakalım. Arkadaşlar bu istasyonda önce dört onda üçlük depremin verisi buradayken daha sonra daha derinde olan depremin verisi şurada. Bakın yüksekte, yani bize yeryüzüne yakın olan deprem daha fazla hissedilmişken dört onda üç, beş onda iki daha kısa, biraz daha etkili görünmüş. Ee, ama ondan sonra bakın tekrardan bir hareket var. Bak, bu hareketten sonra burası devam ediyor. Bu Newton bazlı kuvvet diyoruz. Biz kafanızı karıştırmak istemiyorum böyle bilimsel şeylerle. Ee, buradaki kalp atışı sönümlendikten sonra bakın tekrardan gelmiş, şurada bir hızlanmış. Yani burası bize altı buçuk depremi ben üretebilirim diyor arkadaşlar. Bölgenin depremselliğine de bakacak olursak şuradaki dörtlük depremler, şunları görüyorsunuz zaten bak şu renktekiler dörtlük depremler. Biraz daha koyulaştığı zaman bunlar yükselebiliyor. Bakın şurada altılık var, burada beş onda ikilik. Şunların hepsi hemen hemen Aksu bindirmesinin derin olan kısımlarında kilitlerin açılması sonucu oluşuyor. Bakın tabii bin dokuz yüz otuz dokuz, bin dokuz yüz otuzda beş onda dokuzluk bile deprem var burada. Yani burada altı buçukların gelmemesi sürprizdir.
Bakın gelmesi demiyorum. Gelmemesi sürprizdir. Antalya bu konuda tamam derin olsa da sarsar, kolay kolay yıkmaz ama hazırlıklı olmakta fayda var. Yani sadece açıklarında değil, işte bizim buradaki e, Kuzey Kıbrıs yayımız olsun, Helenik yayı olsun, bir sürü yayımız şeyimiz var burada. Bunlardan ziyade karasal faylarından tabii biraz daha fazla korkuyor. Burada çok fazla dörtlük depremimiz var. Depremlere yeni oluyormuş muamelesi yapmayalım. Evet korkuyorsunuz, farkındayım. Sağlam yapı, sağlam zemin, önlemlerinizi almanız gerekiyor. Bireysel önlemlerinizi de anlattık daha önce. Burada bu depremler gelir arkadaşlar. Yeni değil. sekiz ay önce çok detaylı buradaki formasyonların durumlarını anlattım. Şimdi şu Kuşadası'na bir gelelim mi? Bazen şey sorular geliyor. Sisam'ın fayın burayla alakası ne diye. Arkadaşlar burada normal atım, normal fayın çalışması sonucunda etrafına bir enerji aktarımı oldu. Bakın şuradaki şu depremden sonra, yedilik depremden sonra etrafına bir aktarım oldu. Yani kuzey yönlü bir sıkışma oldu. Buradaki bloklar yer değiştirdi. E tabi yapı öyle bir şey oluyor ki burada e, kaotik bir sonuç sonuçta yedilik bir deprem, e, küçük bir deprem değil. Bu depremin sonunda buradaki şu kırıkların üzerine bir e, gerilim transferi oldu. Tabi bu gerilim transferi hiç sevmediğim kelimeler aslında bunlar da. E, buraya bir enerji aktarımı oldu. E, bunlar burası ufak ufak çalışıyor, çalışmaya devam edecek. iki bin onda bile beş büyüklüğünde deprem var Kuşadası'nın merkezinde. Yani denizden, denizde değil. Burada yine altlara varabilecek depremlerin olabileceğini söylemekte fayda var. Deniz içerisinde çok büyük depremler beklemiyoruz. Burada yeterince artçı yoğunluğu oldu. yedilik depremin artçı yoğunluğu oldu. Kuşadası'nın durumu bu. Efes fayı olsun. Efes fayının yanında kılcal kırıklar. Şurası Kuşadası fay zonu. Bunlarda da yine altlara bulabilecek depremler olur. Kısa kırıklar arkadaşlar bunlar. İşte on kilometre, on iki kilometre, işte beraber çalışırsa yirmi kilometre gibi bir şey yapıyor. Bu da altı büyüklüğünde bir depreme tekamül eder. Fazla da gitmeyeceğim. E, konuyu saptırmayalım. Daha sonra diğer yerler hakkında yine bilgi veririz ki Türkiye'nin her yeriyle ilgili tek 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 açıklamaları yaptım. E, olacak büyüklüklere kadar. Ama zaman tabii ki bunu verebilecek ne teknoloji var ne bir bilgi var. Bunu yapamıyoruz. Antalya için de konuşacaklarımız buydu. Antalya Aksu bindirmesi bu depremlere hazır olacak. Yani altı buçuğa kadar deprem üretebilecek bir kırık. Hatta biraz daha e, kaotik konuşacak olursak olası kırıklar, olası yani deprem e, izleri var, çizgisellikleri var. E, buradaki kırıkların da durumuna baktığımızda yine beş buçukları altıları üretebilecek farklı farklı tali kırıklar var. Sadece şuradaki Aksu bindirmesi değil arkadaşlar. Aksu bindirmesi için söylemiyorum. Burası e, kaotik bir bölge. Evet, formasyon olarak sağlam yerler. E, Antalya'nın için, için söylemiyorum. Bakın ayrılmamış kuvaterner. Ama şu kısımda bu depremlere hazır olacağız. Zaten denizin içerisinde yine aynı şekilde. Burası aynı şekilde. Yani deprem yoğunluğu geçmişte olmuş, günümüzde devam edecek. Bizlerden sonra da e, bu tektonizma çalışmaya devam edecek. Bizler ev sahibi değiliz arkadaşlar. Faylar ev sahibi. Yani faylar bize değil, biz faylara ayak uydurmak zorundayız arkadaşlar. Hoşça kalın.